İlişkiler dünyasında bazı şeyler açıkça dile getirilmez ama hissedilir. Özellikle genç kadınlarla yaşlı erkekler arasındaki etkileşimde söylenen sözlerin ve verilen mesajların ayrı bir ağırlığı vardır. Kadınlar karşısındaki erkeğin hayat tecrübesinden, olgun bakış açısından ve farklı yaklaşımından etkilenir. Fakat çoğu zaman hoşlarına giden şeyleri açıkça ifade etmezler. Yaşlı bir erkeğin söylediği bazı cümleler genç bir kadının kalbinde derin iz bırakabilir. Çünkü bu sözler sadece romantik değil, aynı zamanda güven verici, destekleyici ve bilgece olur. Bu da ilişkide bir denge yaratır. Kadın duygusal anlamda kendini değerli hissederken erkek kendi olgunluğunu ortaya koyar. Bir örnek düşünelim. Genç bir kadın hayatındaki zorlukları anlatırken yaşlı bir erkeğin bunları atlatabilecek güce sahipsin demesi onda büyük bir yankı uyandırır. Çünkü bu söz sadece bir teselli değil, aynı zamanda bir inanç beyanıdır. İşte bu tür ifadeler aslında söylenmese de kadınların içten içe duymayı arzuladıkları sözlerdir. Toplum bu tür ilişkiler hakkında çoğu zaman ön yargılıdır. Ama psikoloji bize şunu gösterir. Kadınların bu tür sözlerden etkilenmesinin nedeni kendilerini anlaşılmış ve desteklenmiş hissetmeleridir. Yaşlı erkeklerin hayat tecrübesi onların kelimelerine farklı bir ağırlık katar. Bu yüzden söylenen basit bir cümle bile güçlü bir etki yaratabilir. Sonuç olarak genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı sevdikleri ama itiraf etmedikleri sözler aslında derin bir ihtiyaçtan doğar. Anlaşılmak, değer görmek ve güven hissetmek. İşte Stoacı Yol olarak bu videoda bu gizli 10 ifadeyi birlikte inceleyeceğiz. Genç kadınların yaşlı erkeklerden en çok etkilendiği şeylerden biri onların sözlerinden yansıyan olgunluktur. Bu olgunluk, yaşanmışlıkların getirdiği sakinlik ve kendine güvenle birleşir. Söylenen sözler basit görünse de ardında derin bir hayat deneyimi olduğu için farklı bir ağırlık taşır. Bu da kadına güven duygusu verir. Bir örnek düşünelim. Genç bir kadın hayatındaki kararsızlıkları anlatırken yaşlı bir erkeğin zamanla her şey yoluna girer, yeter ki sabırlı ol demesi yalnızca teselli değil, aynı zamanda tecrübeyle sabit bir gerçektir. Bu tür sözler kadının zihninde güven duygusunu pekiştirir. Çünkü karşısındaki kişi bunu sadece söylemek için değil, gerçekten yaşamış olduğu için dile getirmektedir. Psikolojik açıdan güven duygusu, kadınların bir ilişkide en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biridir. Yaşlı erkeklerin sözleri bu güveni bilinçaltında besler. Kadın kendini daha huzurlu ve daha güvende hisseder. Olgun sözler genç erkeklerde bulunmayan bir denge ve istikrar sağlar. Mevlana'nın bir sözü bu duruma ışık tutar. Söz kalpten çıkarsa kalbe ulaşır.
Yaşlı erkeklerin olgun sözleri tam da böyledir. Kalpten gelir çünkü gerçek tecrübelerden süzülmüştür. Bu yüzden genç kadınlar bu sözlerden etkilenir ama bunu çoğu zaman açıkça dile getirmezler. Günlük hayatta bu fark küçük detaylarda ortaya çıkar. Örneğin genç bir kadın işinde yaşadığı bir sıkıntıyı anlatırken yaşlı bir erkeğin "bunun seni tanımlamasına izin verme" demesi ona güç verir. Bu kısa ama etkili sözler, olgunluğun getirdiği güvenin somut bir örneğidir. Sosyolojik açıdan da bu durum anlamlıdır. Genç kadınlar çoğu zaman belirsizliklerle dolu bir dönemden geçerler. Kararsızlık, gelecek kaygısı ve duygusal gelgitler bu dönemin doğal parçalarıdır. Yaşlı erkeklerin sözleri bu karmaşaya karşı bir denge unsuru gibi görünür. Bu yüzden kadınlar bu sözleri duymaktan hoşlanır. Stoacı felsefe ise bu noktada önemli bir paralellik sunar. Stoacılar, yaşamın getirdiği zorluklar karşısında sakin kalmayı ve akılla hareket etmeyi öğütler. Yaşlı erkeklerin sözleri çoğu zaman bu stoacı bakış açısını yansıtır. Bu da genç kadınların zihinlerinde güven ve huzur uyandırır. Psikolojik olarak güven uyandıran bu sözler, kadının kendi değerini de fark etmesine katkı sağlar. Çünkü yaşlı bir erkek, genç kadına sadece tavsiye vermez. Aynı zamanda onun potansiyeline inandığını gösterir. Bu inanç, kadının iç dünyasında büyük bir yankı uyandırır. Sonuç olarak olgunluğun verdiği güven, genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı çok sevdikleri ama asla itiraf etmedikleri şeylerin başında gelir. Bu sözler yalnızca birer cümle değil, yaşamın içinden süzülüp gelen birer destek mesajıdır. Ve kadınlar bunu içten içe her zaman arar. Genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı çok sevdikleri sözlerden biri de takdir ve değer vermeye dair ifadelerdir. Bu tür sözler yalnızca bir iltifat değildir. Aynı zamanda kadının varlığının fark edildiğini ve önemsendiğini hissettirir. Yaşlı erkeklerin bu konudaki yaklaşımı genç erkeklere göre daha samimi ve daha bilinçlidir. Bir örnek düşünelim. Genç bir kadın yeni bir projede yoğun çalışmış, yorgun düşmüştür. Yaşlı bir erkeğin ona "gerçekten emek vermişsin, bunu herkes yapamaz" demesi basit bir övgünün ötesine geçer. Bu cümle, emeğin değerini gören ve bunu dile getiren bir olgunluğun göstergesidir. Kadın bu sözlerden etkilenir. Çünkü kendisini yalnızca dış görünüşüyle değil, yaptığıyla da takdir edilmiş hisseder.
Psikoloji araştırmaları, insanların değer gördüklerinde motivasyonlarının arttığını gösteriyor. Kadınlar için bu ihtiyaç daha da güçlüdür. Takdir edildiğini hisseden bir kadın karşısındaki kişiye güven duyar. Yaşlı erkeklerin sözleri genellikle daha ölçülü ve anlamlıdır. Bu yüzden genç kadınların iç dünyasında daha kalıcı bir etki bırakır. Mevlana'nın bir gönül yapmak, bin Kabe yapmaktan üstündür sözü aslında takdirin önemini anlatır. İnsanların gönlünü kazanmak, onların değerini görmekten geçer. Yaşlı erkeklerin kullandığı basit ama anlamlı cümleler genç kadınların gönlünde iz bırakır. Bu yüzden böyle sözler duyulduğunda büyük bir huzur hissedilir. Günlük hayatta bu durum küçük ayrıntılarda kendini belli eder. Genç bir kadın saçını değiştirdiğinde, yeni bir elbise giydiğinde veya sadece bir fikrini dile getirdiğinde, yaşlı bir erkeğin "Bunu fark ettim, sana çok yakışmış" demesi onu değerli hissettirir. Kadın bu sözleri dışarıdan basit görse de içten içe çok etkilenir. Sosyolojik açıdan bakıldığında modern toplum kadınları sürekli bir rekabetin içine iter. İş dünyasında, sosyal çevrede ya da hatta sosyal medyada kadınlar sürekli bir kıyaslama baskısı altındadır. Bu ortamda yaşlı bir erkeğin içtenlikle söylediği takdir cümleleri adeta bir nefes olur. Kadın kıyaslanmadığını, kabul edildiğini hisseder. Stoacı felsefe bu konuda da dengeyi hatırlatır. Stoacılara göre gerçek değer dış görünüşten ya da geçici şeylerden değil, erdemden gelir. Yaşlı erkeklerin kadınlara söylediği takdir sözleri çoğu zaman bu bakış açısını taşır. Kadının emeğini, sabrını veya kişiliğini övmek, yüzeysel övgülerden çok daha etkili olur. Psikolojik olarak bakıldığında kadınların bu sözleri açıkça itiraf etmemesi doğaldır. Çünkü sürekli değer görmek istediğini söylemek bir zayıflık gibi algılanabilir. Oysa aslında herkes değer görmek ister. Genç kadınların yaşlı erkeklerden bu tür sözler duymayı sevmelerinin nedeni bu ihtiyacın fark ettirilmeden karşılanmasıdır. Sonuç olarak takdir ve değerli hissettirme, genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı çok sevdikleri ama dile getirmedikleri şeylerin başında gelir. Çünkü bu sözler yalnızca kulağa hoş gelen iltifatlar değil, ruhu besleyen, varlığı anlamlı kılan destek cümleleridir. Genç kadınların yaşlı erkeklerden duymaktan hoşlandıkları ama çoğu zaman dile getirmedikleri şeylerden biri de hayat tecrübelerinden süzülen bilgeliktir. Çünkü bu tür sözler sadece birer tavsiye değil, yılların getirdiği birikimin kısa bir özetidir.
Genç kadın bu sözlerle kendini daha güvende ve yönlendirilmiş hisseder. Bir örnek düşünelim. Genç bir kadın kariyerinde zor bir karar aşamasındadır. Yaşlı bir erkeğin ona yanlış yapmaktan korkma, çünkü hata da öğretir demesi sadece bir cümle değil, yaşanmış onlarca tecrübenin damıtılmış halidir. Bu söz kadına güven verir. Çünkü karşısındaki kişi bunu kitaplardan değil, bizzat yaşayarak öğrenmiştir. Psikolojik açıdan insanlar tecrübeden gelen bilgeliğe daha çok değer verir. Araştırmalar, danışmanlık ve rehberlik süreçlerinde yaşlı kişilerin sözlerinin daha etkili olduğunu göstermektedir. Çünkü bu tür sözler soyut bir öğüt değil, somut bir yaşam deneyimine dayalıdır. Genç kadınlar da bu farkı hisseder ve bu nedenle bu tür sözlerden daha çok etkilenir. Mevlana'nın bir sözü bu noktada tam da konumuzu anlatır. Denizden bir damla olmak için çabalama, damlanın içinde denizi bulmaya çalış. Yaşlı erkeklerin sözleri de böyle bir derinlik taşır. Onların tecrübeleri genç kadınlara, olaylara daha geniş bir perspektiften bakmayı öğretir. Günlük hayatta bu durum sıkça karşımıza çıkar. Genç bir kadın ilişkilerde yaşadığı hayal kırıklığını dile getirdiğinde, yaşlı bir erkeğin "Her insan sana bir şey öğretmek için hayatına girer" demesi, onun için büyük bir teselli ve farkındalık olur. Çünkü bu tür sözler sıradan bir tavsiyeden çok daha derin bir anlama sahiptir. Sosyolojik açıdan da bu durum önemlidir. Genç kadınlar çoğu zaman hızlı kararların, belirsizliklerin ve yoğun baskıların içinde yaşar. Bu noktada yaşlı bir erkeğin sakin ve bilgece sözleri onların ruhsal denge bulmasına yardımcı olur. Böylelikle ilişki yalnızca romantik değil, aynı zamanda öğretici bir boyut da kazanır. Stoacı felsefe de burada devreye girer. Stoacılar hayatın zorluklarına karşı bilgelik ve sabırla yaklaşmayı öğütler. Yaşlı erkeklerin sözleri çoğu zaman bu stoacı tavrı yansıtır. Kontrol edemediğin şeylere üzülme gibi basit görünen cümleler aslında kadına hayatta yol gösteren büyük bir derinlik taşır. Psikolojik açıdan genç kadınlar bu tür sözlerden etkilenseler de bunu itiraf etmeyebilirler. Çünkü bu durum onların deneyimsiz olduklarını kabul ettikleri anlamına gelebilir. Oysa aslında yaşlı erkeklerin bilgeliği onların içsel yolculuğunu kolaylaştırır ve daha güçlü hissetmelerini sağlar. Sonuç olarak hayat tecrübelerinden gelen bilgelik, genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı çok sevdikleri ama dile getirmekten çekindikleri şeylerden biridir. Çünkü bu sözler sadece birer öğüt değil, aynı zamanda yol gösteren bir fener gibidir. Kadınlar bu bilgelikle kendilerini daha güçlü ve daha güvende hissederler. Genç kadınların yaşlı erkeklerden etkilenmelerinin bir diğer nedeni onların sabırlı ve sakin iletişim tarzıdır. Çünkü genç erkekler çoğu zaman aceleci, fevri ve ani tepkiler verirken yaşlı erkeklerin sözleri daha dingin ve ölçülüdür. Kadınlar için bu tarz iletişim kendilerini daha rahat ifade edebilecekleri bir güven alanı oluşturur. Bir örnek verelim.
Genç bir kadın tartışma sırasında duygusal bir şekilde tepkisini dile getirir. Yaşlı bir erkeğin "Seni anlıyorum, istersen biraz sakinleşelim, sonra konuşalım" demesi çatışmayı büyütmek yerine yatıştırır. Bu sabırlı yaklaşım kadının içsel dünyasında büyük bir etki bırakır. Çünkü bu söz kavga değil, anlayış ve empatiyi temsil eder. Psikolojik açıdan bakıldığında sabırlı iletişim ilişkilerde güven ve bağlılığı güçlendirir. İnsanlar kendilerini yargılanmadan ifade edebildiklerinde karşısındaki kişiye daha fazla bağlanır. Genç kadınların yaşlı erkeklerden duyduğu bu sabırlı sözler onların ruhsal anlamda huzur bulmasına yardımcı olur. Mevlana'nın bir sözü bu durumu açıkça özetler. Sabır acının anahtarıdır. Yaşlı erkeklerin sabırla söyledikleri sözler genç kadınların duygularını yatıştırır. Onlar bu sözleri itiraf etmese de içten içe duymaktan büyük bir haz alır. Çünkü sabır kadınların en çok aradığı huzurun kapısını açar. Günlük hayatta bu durum küçük olaylarda bile kendini gösterir. Bir kadın işten yorgun döndüğünde yaşlı bir erkeğin ona "Yorgun görünüyorsun, önce biraz dinlen, sonra konuşuruz" demesi basit ama derin bir anlayışın göstergesidir. Bu sakinlik kadının değerli ve anlaşılmış hissetmesini sağlar. Sosyolojik açıdan da sabırlı iletişim önemlidir. Modern dünyada hız, stres ve rekabet baskısı altında yaşayan bireyler ilişkilerde de aynı aceleciliği taşır. Bu noktada yaşlı erkeklerin sakin tavrı genç kadınlar için adeta bir denge unsurudur. Onlar bu dinginliği itiraf etmese de büyük bir ihtiyaç olarak hissederler. Stoacı felsefe, sabır ve sakinliği temel erdemlerden biri olarak görür. Stoacılara göre olaylara aceleyle değil, akılla yaklaşmak gerekir. Yaşlı erkeklerin iletişim tarzı bu felsefenin doğal bir yansıması gibidir. Önce dinleyelim, sonra konuşalım gibi basit cümleler aslında büyük bir bilgelik taşır. Psikolojik açıdan kadınların bu tür sözlerden hoşlanması çok doğaldır. Çünkü sabır onların duygusal güvenliğini besler. Genç kadın yaşlı bir erkeğin yanında kendini kontrol etmek zorunda hissetmez. Olduğu gibi kabul edildiğini bilir. Bu his açıkça dile getirilmese de en çok aranan şeylerden biridir. Sonuç olarak sabır ve sakinlikle kurulan iletişim genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı sevdikleri ama itiraf etmedikleri en güçlü unsurlardan biridir. Bu sözler sadece çatışmayı çözmekle kalmaz. Aynı zamanda kadınların ruhuna huzur ve güven verir. Genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı çok sevdikleri sözlerden biri de geleceğe dair umut veren ve güvence sağlayan ifadelerdir. Çünkü hayatlarının erken döneminde belirsizlikler, kaygılar ve gelecek korkuları oldukça fazladır.
Yaşlı erkeklerin sözleri ise bu belirsizliklerin arasında adeta bir pusula gibi yön gösterir. Bir örnek verelim. Genç bir kadın ya ileride başarısız olursam diye kaygılandığında yaşlı bir erkeğin başarı sandığından daha çok sabırla ilgilidir, sen zaten doğru yoldasın demesi büyük bir fark yaratır. Bu cümle kadına hem güven verir hem de geleceğe dair umut aşılar. Çünkü bu sözler yaşanmış bir hayatın içinden gelmektedir. Psikolojik açıdan insanlar en çok belirsizlikten korkarlar. Gelecek planları oturmamış genç kadınlar destekleyici ve umut verici sözlere daha fazla ihtiyaç duyar. Yaşlı erkeklerin deneyimle söyledikleri bu tür cümleler onların zihinsel yükünü hafifletir. Kadın kendini daha güçlü ve daha güvende hisseder. Mevlana'nın öğretilerinden biri bu noktada önemlidir. Umudunu kaybetme, çünkü karanlık en çok şafaktan önce yoğunlaşır. Bu söz hayat yolculuğunda sabrın ve umudun değerini anlatır. Yaşlı erkeklerin sözleri de aynı etkiyi taşır. Onların güvence veren ifadeleri genç kadınların içsel huzurunu besler. Günlük hayatta bu tür sözler küçük anlarda bile kendini gösterir. Genç bir kadın sınav, iş görüşmesi veya bir ilişki kaygısı yaşadığında yaşlı bir erkeğin bunların hepsi gelip geçici, asıl önemli olan senin çaban demesi ona adeta moral kaynağı olur. Kadın bu sözleri dışarıya belli etmese de içten içe derin bir şekilde etkilenir. Sosyolojik açıdan modern çağın genç kadınları sürekli bir başarma baskısı altındadır. İş, eğitim, sosyal hayat gibi alanlarda yoğun bir rekabet yaşanır. Bu baskının ortasında yaşlı bir erkeğin umut verici sözleri kadınlar için farklı bir güven alanı oluşturur. Bu, toplumun dayattığı hızın dışında bir sığınak gibidir. Stoacı felsefe de bu bakış açısını destekler. Stoacılara göre gelecek, kontrolümüz dışında olan bir alandır. Ama ona dair tavrımızı biz seçeriz. Yaşlı erkeklerin umut aşılayan sözleri bu anlayışı yansıtır. Ne olursa olsun ayakta kalırsın gibi basit görünen bir ifade bile kadının kalbinde büyük bir güven hissi uyandırır. Psikolojik olarak genç kadınlar bu sözleri itiraf etmeyebilir. Çünkü sürekli güçlü görünme baskısı altındadırlar. Ama aslında içten içe en çok aradıkları şey geleceğe dair bir güvence ve destek hissidir. Yaşlı erkeklerin sözleri bu ihtiyacı karşılar. Sonuç olarak geleceğe dair umut ve güvence sözleri genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı çok sevdikleri ama açıkça söylemedikleri şeylerdendir. Çünkü bu sözler sadece teselli değil, aynı zamanda hayata karşı güç kazanmanın bir yoludur. Genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı sevdikleri ama asla açıkça itiraf etmedikleri bir diğer şey, gerçek ilgi ve şefkati ifade eden sözlerdir. Çünkü bu tür cümleler yalnızca romantik bir yaklaşım değil, aynı zamanda insanın kalbine dokunan derin bir samimiyet taşır.
Yaşlı erkeklerin tecrübeyle gelen sakinliği bu sözlere doğal bir güven ve sıcaklık katar. Bir örnek verelim. Genç bir kadın yoğun bir günün ardından yorgun hissederken yaşlı bir erkeğin "Bugün kendine hiç zaman ayıramamışsın, biraz dinlenmeyi hak ettin" demesi sadece bir teselli değil, aynı zamanda fark edilmiş olmanın verdiği değer hissidir. Kadın bu sözü dışarıya yansıtmasa da içten içe büyük bir huzur duyar. Psikoloji araştırmaları fark edilme ve değerli hissetmenin duygusal bağları güçlendirdiğini ortaya koyar. İnsan ihtiyaçlarının görülmesini ister. Genç kadınlar da yaşlı erkeklerden gelen bu farkındalık yüklü cümlelerle yalnızca bir birey olarak değil, aynı zamanda ruhsal dünyalarıyla da önemsendiklerini hissederler. Mevlana'nın öğretilerinde bu durum güzel bir şekilde anlatılır. Sevgi, karşındakini kendin gibi görmek değil, onu kendi gibi hissetmektir. Yaşlı erkeklerin şefkatli sözleri tam da bu yaklaşımı taşır. Onlar kadını yalnızca duyan değil, aynı zamanda hisseden bir bakışla yaklaşırlar. Günlük hayatta bu fark küçük ama anlamlı detaylarda kendini gösterir. Bir kadın ufak bir başarısızlığını dile getirdiğinde yaşlı bir erkeğin "Bunda utanacak hiçbir şey yok, hepimiz böyle şeyler yaşadık" demesi güçlü bir şefkat örneğidir. Kadın bu sözleri dışarıdan sıradan görebilir fakat içten içe en çok ihtiyaç duyduğu şey tam da budur. Sosyolojik açıdan bakıldığında modern ilişkiler çoğu zaman hızlı, yüzeysel ve çıkar odaklı hale gelmiştir. Bu ortamda gerçek şefkat ve ilgi nadir bulunan bir değere dönüşür. Yaşlı erkeklerin sözleri genç kadınlar için bu eksikliğin giderilmesine yardımcı olur. Onların sıcak ve samimi cümleleri kadının kendini güvende hissetmesini sağlar. Stoacı felsefe de bu yaklaşımı destekler. Stoacılara göre insanın asıl değeri başkasına gösterdiği iyilik ve şefkatle ölçülür. Yaşlı erkeklerin sözleri çoğu zaman bu anlayışın bir yansımasıdır. "Senin yanında olmak bana huzur veriyor" gibi basit bir cümle aslında büyük bir samimiyetin ifadesidir. Psikolojik açıdan bu tür sözlerin kadınlarda yarattığı etki oldukça derindir. Çünkü onlar sadece duygusal değil, aynı zamanda güven verici bir bağ kurar. Kadın yanında olan kişinin onu yalnızca görmekle kalmadığını, aynı zamanda hissettiğini fark eder. Bu, uzun vadede en güçlü bağlardan biridir. Sonuç olarak gerçek ilgi ve şefkatin dili, genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı çok sevdikleri ama asla dile getirmedikleri sözler arasında önemli bir yer tutar. Çünkü bu sözler sadece romantizm değil, aynı zamanda ruhsal huzur ve içsel güven sağlar. Genç kadınların yaşlı erkeklerden duymayı sevdikleri ama asla itiraf etmedikleri sözler aslında insan doğasının temel ihtiyaçlarına işaret ediyor.
Güven, takdir, bilgelik, sabır, umut ve şefkat. Bu sözler dışarıdan bakıldığında basit görünebilir ama derin bir anlam taşır. Çünkü yaşlı erkeklerin tecrübesi ve olgunluğu bu cümlelere farklı bir ağırlık ve samimiyet katar. Toplum çoğu zaman bu ilişkileri yanlış yorumlar. Oysa gerçek şu ki bu sözler kadınların iç dünyasında güçlü bir etki yaratır. Kadınlar kendilerini daha değerli, daha anlaşılmış ve daha güvende hisseder. Bu yüzden dile getirmeseler bile içten içe bu tür sözleri ararlar. Mevlana ve Stoacı felsefe bize insan ilişkilerinde önemli olanın samimiyet ve denge olduğunu hatırlatıyor. Yaşlı erkeklerin genç kadınlara söyledikleri sözler aslında bu samimiyetin bir yansımasıdır. Onlar sadece birer cümle değil, ruhu besleyen ve hayata yön veren ifadelerdir. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu videoda paylaşılanlar size de anlamlı geldiyse yorumlara stoacı yol yazın. Bakalım gerçekten bu konuyu hissederek dinleyen kaç kişiyiz? Unutmayın, sözler birer köprüdür. Doğru zamanda söylenen doğru söz sadece kulağa değil, kalbe de dokunur. Ve işte asıl önemli olan kalpte iz bırakabilmektir.